Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız tüm hızıyla devam ederken güzel şehrimiz İzmir'in Menemen bölgesindeyiz. Menemen Yarka Tavukçuluk'tayız. Erdal Bey yanımızda, çocuk yaştan beri bu sektöre hizmet ediyorlar. Artık profesyonelce, kurumsal olarak hareket ettikleri prensiplerinden bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler Erdal Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi kısaca bir dinleyelim.
İsmim Erdal, Aslan Ağrılıyım. Yaklaşık 22 yıldır İzmir'de oturuyorum, ikamet ediyorum. Ortalama yaklaşık 12-13 yıldır bu kanatlı sektöründe hizmet vermekteyim. Öncelikle hobi amaçlı olarak başladım. Daha sonra işi ticari ve daha yüksek bir mertebelere çıkarmak için bu geliştirdim ve kurumsal bir firma olduk.
Evet. Geliştirerek. Nasıl gidiyor işlerimiz şu anda?
İşlerimiz çok şükür şu an iyi. Güzel bir
Kaç ırkla çalışıyorsunuz?
şu an yetiştirdiğimiz 4 ırk var. Bunlar Atakes, Tintet, Tintet Koral, Lohman Brown ırklarımız var.
Bunlar yabancı ve Türk menşeli.
Evet, Türkiye ve haricinde 3 tane ülkenin ırklarını Fransa, Hollanda, Almanya ve son olarak Türkiye.
Hangi ülkeler? Türkiye, Ankara herhalde.
Türkiye Ankara menşeli bağlı.
Tamam, güzel. Peki. Şimdi bu hayvanların bize kuluçkadan başlayan hikayeyi şöyle bir anlatın. Müşterilerinize nasıl ulaşıyor onu bir özetleyelim.
Öncelikle civcivlerimiz kuluçkahaneden buraya sevk ediliyor. Oradaki ilk iki tane aşıdan geçtikten sonra kümeslerimize kabul ediyoruz. Kümeslerimizde yaklaşık bir 16 haftalık bir sürecimiz başlıyor. Burada 16 hafta sürecinde hayvanlarımızla gerek aşılarıyla ilgili gerek sağlıklarıyla alakalı, yemiyle alakalı uzman kadro ekibimizle beraber takibi ediliyor.
Takipleri yapılıyor.
Bu takip süresince müşterilerimiz bizden talepte bulunduğu ırklar hangi ırk ise o ırklarla karşı kendilerine bilgi veriyoruz.
Evet.
Anlaşma yaptığımız müşterilerimizin yaklaşık bir yıl veya daha yüklü alımlarda 2 yıl kadar bir danışmanlığımız oluyor.
Danışmanlığı size ait.
Veterinerlik olarak danışmanlığını yapıyoruz. Gerekirse yeni başlamış bu işe ticari faaliyet göstermek isteyen müşterilerimize kümes kurulumları, prefabrik yapılarla destek veriyoruz.
Anahtar teslim.
Evet, anahtar teslimatı olarak.
Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz.
Bu şekilde ilerliyor süreç. Sevkiyatlar özel kasalarda mı yapılıyor?
Sevkiyatlarımız, özel kasalı araçlarımız var. Harici plastik kasalar, yani dezenfekte ettiğimiz kasalarımız var. O kasalarla sevklerini gerçekleştiriyoruz.
Kaç ayda hayvanlar tam kıvama geliyor o kilogram olarak?
Tamamen 16 haftaya geldiği zaman hayvanlarımız 1 kilo 300 gram, 1 kilo 350 gram bandında oluyor.
Bu sizin hedef noktanız.
Bunlar bizim hedef noktamız. Yetiştirdiğimiz, erken isteyen bazı üreticilerimiz oluyor. Yani örnek vereyim, 13-14 haftalıkken de talepte bulunan müşterilerimiz oluyor. Kendileri bu süre zarfında hayvanların gelişimiyle alakalı bilgiye sahip olmak için şey yapıyorlar, sipariş veriyorlar bize.
Evet, evet, evet.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Sizin nasıl bir kadronuz var? Sağlık da önemli. Bu hayvanların takibi, aşıları nasıl ilerliyor? Nasıl bir ekibiniz var?
Bizde şöyle, bu hayvanlarımız geldiği zaman ilk bir haftalık iken 3 tane aşıdan geçiyor. Ticari yumurta anlaşması yaptığımız müşterilerimiz gagalarının kesilmesini istiyor. Talepte bulunan müşterilerimiz var. Bunların da tabii bir süreçleri var.
Evet.
Gaga kesildikten sonra gelen aşıları yapılır. Ondan sonra 35. günde bir aşımız var. 56. günde bir aşımız var. 73. günde bir aşımız var ve 90. günde bir aşımız var. Tamamen 3 aylık olduğu zaman. Son sevk yapılacağı zaman, müşterilerimizin adresine gideceği zaman sevk sırasında burada dörtlü karma dediğimiz dörtlü karma aşı, tifo ve son olarak çiçek aşıları yapılıp sevk ediliyor.
Sizin veterineriniz var ama siz de tecrübelisiniz.
Tabii veteriner tecrübe olarak biz de ister istemez işin içinde olduğumuz için bilgiye sahibiz.
Artık karşılaştığınız sıkıntılar ne oluyor böyle? Hani hayvanlar üzerinde yıl içerisinde bir problemler oluyor mu? Görüyor musunuz? Gözlemliyor musunuz bunları?
Yani şöyle söyleyeyim, üretimini yaptığımız hayvanlarda teslimatını yaptığımız müşterilerimizin, örnek vereyim, kümes şartları uygun olmadığı zaman tabii ki hastalıklarıyla bazı rahatsızlıklarla karşılaşıyoruz.
Sağlık olarak. Evet. Siz onlara bilgi olarak bunları anlatıyorsunuz.
Tabii bunlara hepsini madde madde bir şekilde kitapçık olarak teslim ediyoruz.
Evet.
Elimizden geldikçe tabii.
Bilinçli olmaları için
Eksik olan bir şeyleri varsa kendi veterinerimiz veya ben kendim bilgim doğrultusunda yardımcı oluyorum. Ege bölgesinde faaliyet verdiğimiz için ağırlıklı bu bölgelerde de kısa zamanlarda seyahatler gerçekleştirip takibini yapıyoruz.
ziyaretler ediyorsunuz.
Evet, bu bölgelerde elimizden geldikçe yardımcı oluyoruz.
Türkiye'nin her yerine ulaşabiliyor musunuz?
Tabii ki Türkiye'nin her yerinde, tabii Türkiye'nin her yerinde bizim şeyimiz var.
Var mı farklı coğrafyalar aktif olarak?
Aktif olarak müşterilerimiz var. Talepte bulunan müşterilerimize de Türkiye'nin her yerine gönderim sağlayabiliyoruz.
Kaç bin tane var şu anda?
Şu an bu kümesimiz 32 binlikti.
Sizin
Yaklaşık şu an 27 bin hayvanımız var burada.
27 bin. Burada şimdi beyaz gruplar yavaş yavaş sevkiyata mı gidecek?
Evet, yarın nasip olursa beyazlarımız tamamen gidecek.
Nereye gidecek?
Bunlar Konya'ya gidecek. Konya Çumra'ya gidecek.
Konya'ya gidecek. Çumra'ya gidecek. Tamam. Hedefiniz ne? Girişimci bir ruhunuz var. Böyle planlarda bir şeyler var mı? Ar-Ge'niz.
Hedefimiz yani bu hayvan ticareti olarak şöyle söyleyeyim.
Biraz böyle dönün yüzünüzü görsün değerli izleyicilerimiz.
Ticaret olarak Elimizden geldikçe portföyümüzü daha yüksek bir şeye çıkarmak. İşimizin müşteri portföyünü arttırıp müşterilerimize daha iyi bir hizmet vermek için üretimi devam ediyoruz.
Yani müşteri portföyünü arttırmak. Çabalayacağız, devam edeceğiz üretime.
Evet.
Peki size başarılar diliyoruz. Şimdi sizi tercih eden müşteri portföyünüze bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Sonuçta destek veriyorlar size.
Ya elimizden geldikçe bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Bize ihtiyaç duyduklarında bir telefon kadar yakınız yanlarında.
Yakınız. Tamam. İzmir'de, Bornova'da da yeriniz var. Sizin ofisiniz var.
Bornova'da ofisimiz var. Bunun haricinde Kemalpaşa'da da aktif olan şu an kümeslerimiz var.
Tamam.
Onlar et ırkı olarak faaliyet veriyor.
Öyle değişiyor bu.
Bu bölge yumurtacı olarak faaliyet veriyor.
Tamam. Peki. Alt banttaki bilgilerden de sizi tanımak isteyen herkese ben söyleyeyim. Oradaki numaralardan da ulaşsınlar diyelim. Size kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Bu hayvanlarla ilgili özellikle yaptığınız çalışmalarınız inşallah hedef noktaya ulaşırsınız.
Amin inşallah.
Büyüme yolunda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Görüşürüz. Sağ olun.